Evet arkadaşlar, şimdi bu da diğerinin yarısı, gerçekten birisi arıyor, videom kesiliyor, yemin ederim bıktım artık. Evet, sonra böyle geziyorduk falan. Ee, oyunlar falan oynamaya başladık. Kadir, Yasin diye bir arkadaşları var. Onların hepsini satmış. Sadece onları satmış. Ee, o gelip gelip duruyordu, bizi rahatsız falan ediyordu. Sonra dedim şunu yanımızdan kov. Yoksa seninle gerçekten küserim, bir daha da barışmam. Bu bin kere tekrar etti. Sonra bir kere kardeşiyle geldi, oyun oynayacağız dedi. Yarın çok oynamayalım dedi. O, onunla, o, o kardeşiyle oynayamazmış. Ee, sonra e, ben dedim yarın çok oynayalım. O sonra dayanamadı. Küselim dedi, artık yeter dedi. Küselim dedim, bir daha barışmayacağım dedi. Al kendi dedi. Ben de dedim eğer ki bir daha benim yanıma gelirsen, bir daha benimle konuşursan, bir daha beni rahatsız edersen ya da bir daha arkadaşlarınla benim yanıma gelirsen senin kafanı uçururum dedim. Seninle bütün arkadaşlık bağlarımızı, komşuluk bağlarımızı kestim dedim. Ya bu geçen günlerde beni böyle rahatsız falan etmeye başladı. Niye ediyorsun falan diyorum. Sana ne falan diyor böyle ve aç yukarıdan bir şeyler falan şey yapıyor. Ee, bir rahatsız falan ediyor. Ee, böyle böyle tavırlar falan bize değişti. Yani, <laughs> benim yaptığımdan falan olabilir mi diyor düşünüyorum. Benim hiçbir suçum yok aslında. O kendisi küstü. Ama yani benim <laughs> benim kendim barışmak için elinden gelen her şeyi her şeyi yapıyor. Ee, yani ne yapalım canım, yani bu kısmet böyle falan. Ne bileyim. Ee, şimdi bu üç videoyu aynı anda yükleyeceğim. Gerçekten sinirim çok bozuldu. Ya birisi arıyor ya video kesiliyor. Yemin ederim çıldırdım. İki kere kesildi. Üç parçaya bölündü. Yemin ederim sinirim bozuldu. Hmm. Arkadaşlar canım. Ay canım arkadaşlarım. Benim canım arkadaşlarım. Arkadaşlar eğer çok videoyu uzatmayalım. Arkadaşlar eğer ki videomu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve kanalımın yanında abone ol tuşunun yanında çıkan bildirimlere çık e, açıp e, zil tuşuna basmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bye bye.
Ama.